Ani olarak düştüm de.
Kriptolardaki rally gaz kesmiş gibi görünüyor. Bugünkü videoda bunun sebeplerine bakacağız. Temmuz ayında müthiş bir rally vardı. yüz yirmi üç bin iki yüz doları on dört Temmuz'da gördü Bitcoin. E şimdi cumartesi öğlen çekiyorum bu videoyu, yüz on üç bin beş yüz dolarda, yani bir on bin dolar civarında değer yitirdi. Ve Ethereum'da bugün üç bin beş yüz doların altına yeniden indi. Zaten son bir haftaya baktığımızda Bitcoin'de yüzde üç buçuk civarında, Ethereum'da, Ripple'da yüzde yedinin üzerinde, Solana'da yüzde on üçten fazla kayıplar var. Yani gaz kestiğini işte net biçimde buradan görebiliyoruz. Peki niye gaz kesti? Çünkü kurum, birincisi çünkü kurumsal para akışı yavaşladı.
O K X T R.
Ne demek kurumsal para akışı? Bu tabloda onu görüyoruz. Yani Bitcoin ve Ethereum E T F'lerine giren para günlük bazda onu gösteriyor dolar cinsinden. E gördüğünüz gibi geçtiğimiz günlerde, dün zaten Bitcoin'de negatifti. Geçtiğimiz günlerde de bayağı bir azaldı. Ama Temmuz'un ortasında oluk oluk para girişi vardı. Burada siyah Bitcoin E T F'lerine günlük bazda giren para ve pembe veya kırmızı da Ethereum E T F'lerine giren para. Gördüğünüz gibi Temmuz'un ortasında, yani Bitcoin'in zirveyi gördüğü günlerde bir milyar dolara yakın para giriyordu. Ve Ethereum'a da ciddi para girişi oldu. Temmuz'da Ethereum'daki rally'nin arkasında da bu vardı. Zaten Temmuz ayında Ethereum E T F'lerine beş nokta dört milyar dolar bir ayda para girdi. Bu en çok para girişi olan ay yapıyor geçen Temmuz'u Ethereum'da. Bitcoin E T F'lerine de Temmuz'da yine altı milyar dolarlık giriş oldu. Bu da en fazla para girişi olan üçüncü ay geçen Temmuz'u yapıyor. Bu da bu fonlara giren paranın Bitcoin'de işlem hacminin ne kadarını oluşturduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi sıfır nokta beşe, ki bu bir üzerinden yaklaşmış durumda. Yani Bitcoin talebinin neredeyse yarısı son birkaç aydır bunlardan geliyor. İşte o yüzden Temmuz'daki rally'nin arkasında özellikle bu fonlara giren para vardı derken bunu kastediyoruz. Ve bu arada yine bir başka gösterge, bu fonların önemli olduğuna işaret eden Bitcoin'de işlem hacminin arttığı saatler, burada onu görüyorsunuz. Son dönemde özellikle, ama son dönemde yine burada görülüyor net biçimde, özellikle Amerikan piyasasının açık olduğu saatlerde yoğunlaşmaya başladı. O saatlerde artıyor işlem hacmi ama geçmişte böyle değildi. Niye artıyor Amerikan piyasasının açık olduğu saatlerde artık? E çünkü işte bu Bitcoin E T F'i ve Ethereum E T F'leri Amerikan ürünleri. Yani Amerika'da Amerika'nın Finansal Düzenleme Otoritesi geçen sene onaylamıştı. Ve onlar onayladıktan sonra da daha önce Bitcoin'e ve Ethereum'e yatırım yapmak isteyen ama yapamayan kurumsal yatırımcı, yani fonlar, hedge fonlar, şirketler ya da kripto para platformlarına, borsalarına güvenmeyen bireysel yatırımcılar bunlar üzerinden yatırım yapmaya başladılar ve şimdi buna giren parada işte ciddi bir azalma var.
Peki ama niye azaldı buraya giren para? Şimdi birincisi ki dünden başlayalım. Dün Amerikan borsaları kötüydü. Amerikan borsaları ile kriptolar arasında bir korelasyon olduğunu biliyoruz. Dün Nasdaq'ta, S and P'de yüzde birden fazla kayıplar gördük. Yani Nasdaq'ta son dönemin sanıyorum iki bin yirmi birden bu yana en sert günlük düşüşü oldu. Dün ne oldu? Dün Amerika'da bir veri açıklandı. Tarım dışı istihdam ve beklentilerin çok altında geldi. yetmiş üç bin kişi geçen ay Amerika'da işe girmiş. Ama daha önemlisi, bu zaten beklentinin altındaydı. Beklenti yüz bin kişi civarındaydı ama daha önemlisi daha önceki iki ayın yine verisi de aşağı yönlü ama hem de ne aşağı yönlü revize edildi. Yani aslında Haziran'da ve Mayıs'ta da çok az insanı şirketler istihdam etmiş Amerika'da. Yani Amerikan ekonomisi bir anda yavaşlamış ve bu işte bir anda korkuttu. Borsa tarafını korkuttu. Çünkü eğer böyle bir zayıflama varsa şirketlerin bilançoları şu anda bozuluyor demektir. Bu da hisseleri olumsuz etkiler. Bu kriptolar açısından çok önemli değil aslında ama yani sonuç önemli. Yani hisseler de işte özellikle teknoloji hisseleriyle kriptolar Bitcoin arasında korelasyon olduğu için dün onlar sert düşünce işte dün Bitcoin'in de gerilediğini, yüz on dört bin dolara kadar indiğini, bugün de cumartesi yüz on dört binin de altına inip yüz on üç bin beş yüze kadar, yani işte on dört Temmuz'daki zirveye göre on bin dolar kaybettiğini gördük. Dünün hikayesi bu. Ama ondan önceki günlere baktığımızda yine sadece dün değil, ondan önceki günlerde de işte para akışında bir zayıflama vardı. Bu büyük oranda kurumsal yatırımcının bu müthiş rally sonrasında biraz hani karını realize etmek istemesinden kaynaklanıyor. Yani böyle sert yükselişler sonrasında bütün diğer finansal enstrümanlarda, varlıklarda da benzeri şey görüyoruz. Yani paranın bir kısmı işte karını realize ediyor. Geçmişte bu kurumsal para gelmeden önce Bitcoin yatırımcıları veya kripto para yatırımcıları projeye inandıkları için bekliyorlardı. Hatta bunun bir jargonda ismi de var, hodler deniyor bunlara. Yani alıp öyle karını realize falan etmeden uzun bir süre boyunca tutanlar. Bunlar teknolojiye inananlar. Ama kurumsal para öyle değil işte. Kurumsal para teknolojiye inandığı için değil, burada kar edeceğini düşündüğü için Bitcoin'e ve Ethereum'e yatırım yapıyor. E, kar edince de karını realize ediyor. Birinci sebep büyük olasılıkla bu böyle yorumlanıyor. İkincisi bu arada önümüzdeki dönemde Amerikan borsalarında, piyasalarda daha sert düzeltme beklentisi de var. Yani geçtiğimiz Temmuz ayında sadece kriptolar için iyi geçmedi. Amerikan borsalarında da arka arkaya rekorlar gördük. Yani onlar da çok iyiydi. Ama şimdi onların bu sert yükselişten sonra önümüzdeki dönemde bir kar realizasyonu yaşayabileceği düşünülüyor. Ve bunun içinde bu arada sebep bir anda ortaya çıkabilir. Çünkü Amerika'da Trump diye bir başkan var.
Ve Trump sürekli böyle sürprizler yapabiliyor ve piyasalara düşüşler için sebepler verebiliyor. Bunu Nisan'ın başında gördük. O gümrük vergilerini koyduğunda Trump Amerikan borsaları bir anda çakıldı. Bitcoin de çakılmıştı. Nisan'ın ilk günlerinde seksen bin doların altına inmişti. Yani o zaman daha da aşağı gidecek gibi görünüyordu. Ama sonra yine Trump'ın işte o gümrük vergilerini ertelemesiyle yeniden bir rally başladı. Ama şimdi o dönemde bütün piyasaların çakılmasına yol açan Trump'ın önümüzdeki haftalarda, sonbahar aylarında yeniden çakılmaya neden olacak bir takım çıkışlar yapmayacağının garantisi yok. O nedenle de yani biz zaten yeteri kadar kar ettik, bundan sonra biraz bekleyelim bakalım diyen kurumsal yatırımcı da şu an kriptolarda karını realize ediyor. Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra eğer Bitcoin ve Ethereum için konuşuyorsak yükseliş büyük olasılıkla devam eder. Diğer altcoin'leri, meme token'ları, yani on binlerce belki daha fazla token var. Onları bilmek elbette mümkün değil. Ama onların önemli bir kısmının yok olacağını söylemekte kehanet olmaz. Ama en büyük altcoin piyasa kapitalizasyonuna göre Ethereum, en büyük kripto para Bitcoin devam edecek büyük olasılıkla. Çünkü bir kere bunların arkasındaki teknoloji, yani blok zincir büyüyor. Blok zincir teknolojisi üzerinde merkeziyetsiz uygulamalar çalışıyor. Ve şimdi Amerika'daki yönetim, Trump yönetimi bunun, yani merkeziyetsiz uygulamaların önünü açmaya çalışıyor. Ve bu arada kripto paraların da önünü açma konusunda kararlı. Bu yüzden blok zincir teknolojisi büyüyecek, kripto paraların piyasa kapitalizasyonları büyüyecekler. Trump yönetimi destek verdiği için de kurumsal para daha rahat biçimde bunlara yatırım yapacak. Trump yönetiminin destek verdiğini zaten Trump'ın kendisinden biliyoruz. Seçimi kazanmadan önce Bitcoin konferansında bir konuşma yapmıştı. Ondan sonra işte Bitcoin ve kripto yatırımcılarının oylarını kazandı. Yani seçimi kazanmasında onların da payı var. Yani bunu söylemek lazım. İkincisi bu arada Trump'ın atadığı yöneticiler, özellikle de Amerika'nın S P K'sının yani S E C'in başkanı Amerika'yı kripto para başkenti yapmak istiyor. Yani bunu net biçimde söylüyorlar. Çünkü bu Trump'ın vizyonu. Bunu zaten söylemişti işte o Bitcoin konferansında ve buna yönelik de adım atıyorlar. Geçen hafta mesela S E C'in başkanı, yani Amerika'nın S P K'sının Securities Exchange Commission'ın başkanı Ron Atkins dedi ki Amerika'yı kripto para başkenti yapmaya yönelik olarak Proje Kripto'yu yürürlüğe soktuk. Proje Kripto ne? Bu önümüzdeki dönemde çok sayıda işte yasa, mevzuat çıkacak. Yönetmelik Amerika'da çıkacak. Onları bu Proje Kripto kapsamında S E C yönetecek. Yani şimdi önümüzdeki dönemde çok sayıda yasa, mevzuat gelecek Amerika'da. Böylece daha rahat kurumsal para akmaya başlayacak. Kurumsal paranın zaten aktığını E T F'lerdeki müthiş büyümeden görüyoruz. Bir kere Ethereum E T F'i on milyar dolara ulaştı. Ethereum E T F'leri, oradaki para.
Ve bu kadar kısa süre içinde on milyar dolarlık büyüklüğe çıkan bütün varlıklar arasında, yani Amerika'da borsalar, bütün işte altın, kıymetli metaller filan, bütün varlıkların E T F'leri arasında bu kadar hızlı on milyar dolarlık büyüklüğe ulaşan üçüncü E T F oldu. Buradan da yine görüyoruz. Bu arada Bitcoin E T F'lerinde ciddi para var. Bitcoin E T F'inde BlackRock'ın, yani iShares Bitcoin E T F'inde en büyük Bitcoin E T F Amerika'da seksen altı milyar dolar civarında varlık var. Ve bunun üzerinde de bu arada çok ciddi bu BlackRock'ın iShares Bitcoin E T F'i üzerinde çok ciddi future, yani türev işlem dönüyor. Yani bütün bunlar kurumsal paranın büyük ilgi gösterdiğini şu anda gösteriyor. Bu arada sadece Amerika'da değil, dünyanın geri kalanında da kriptolara olan ilgide büyük bir artış yaşanıyor. Özellikle Çin, Amerika ile arasındaki rekabet sebebiyle kriptolara dair yasaklarını gevşetmeye hazırlandığı yönünde haberler geliyor. E zaten Hong Kong'da da E T F'ler var. Çin'in özerk bölgesi. Yani orada da endeks fonları üzerinden daha küçük olsa da Amerika'ya göre yine Bitcoin'e yatırım yapmak mümkün. Ve mevzuat çıkıyor bütün dünyada. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz yasası çıktı. E Avrupa Birliği'nde yine yeni denebilir MiCA kriptoların yasası çıktı. Bütün dünyada yasalar çıkıyor ve Amerika'da bu arada şimdi kongrede işte mevzuat üzerinde çalışıyor. Bütün bunlar önümüzdeki dönemde kriptolara olan ilginin artmaya devam edeceğini bize gösteriyor. Bu arada yatırımda yeni bir alternatiften de bahsetmek istiyorum. O K X T R. O K X T R dünyada yüz milyondan fazla kullanıcısıyla en büyük kripto para platformlarından biri. Bugünkü videonun sponsoru O K X T R. O K X T R Türkiye'de yatırımcılara yerel hizmetler de sunuyor ve regülasyona, yani mevzuata, yani yasalara ve yasal mevzuata uyum konusunda çok büyük önem gösteriyor. Türkiye'de S P K'ya, yani Sermaye Piyasası Kurulu'na lisans başvurusu yapan platformlardan biri. Türk lirası ile işlem yapabileceğiniz pariteler dahil dört yüz kırktan fazla işlem çifti bulunuyor ve yatırım stratejinizi al-sat botlarıyla otomatikleştirebiliyorsunuz. Ve bütün bunların yanında ve arkasında çok önemli yedi yirmi dört Türkçe müşteri desteği O K X T R'de yer alıyor. O K X T R'ye ulaşabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
O K X T R.